Aa. <laughs>
Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün yine yalnız değilim videoda. Yine Ayaz'la birlikteyiz. Çünkü yine Zoom'la ilgili bir video çekeceğiz. Ayaz malumunuz Zoom konusunda artık uzmanlaştı. Çünkü uzaktan eğitime devam ediyorlar ve kendisi Zoom'dan alıyor dersleri. İlk başlarda ben yardımcı oluyordum ama artık hiç yanında durmama gerek kalmıyor. Çok rahat bir şekilde mouse kullanmayı da öğrendi. Zoom'un birçok detayını da çok iyi biliyor. Hatta bazen ders esnasında öğretmenine ve arkadaşlarına da yardımcı oluyor Zoom'la ilgili bazı konularda. O yüzden Zoom konusunda bir uzmanla birlikte bu videoyu çekmek istedik ve Zoom'la ilgili bazı ufak tefek püf noktalarını sizlerle paylaşacağız. Şimdi görüyorsunuzdur ekranda Ayaz böyle bazı farklı emojiler kullanıyor. Nasıl oluyor ki bu diye düşünenler olabilir. Şöyle ki yeni güncellemeyi yaptıysanız eğer, ki bunu bir önceki videomuzda söylemiştik. Zoom'da şu anda bizi görmenizi sağlayan bu görüntünün aslında oluşmasını sağlayan güncelleme Immersive Scene özelliği. Şu anda ekrandaki bununla ilgili bir video çekmiştik Ayaz'la birlikte. E, bu ekranı görebilmek için yapmanız gereken güncelleme aslında başka birçok şeyi de kapsıyor. Bunlardan birisi de emojiler. Yepyeni emojiler var. Burada Reactions bölümünde önceden işte alkış yapma, okey işareti, gülme, şaşırma, kalp ve kutlama, festival şeklinde emojiler vardı. Bir de el kaldırma vardı. Yan tarafa bir buton geldi. Daha fazlasına ulaşabilmenizi sağlıyor bu buton. İşte bu yeni güncellemenin kapsadığı yeni özelliklerden birisi de bu. Burada tıpkı akıllı telefonlarda, tabletlerde, mesajlaşma uygulamalarında görmüş olduğunuz emoji paketi burada mevcut. Ayaz da ders esnasında emoji göndermeyi çok seviyor, değil mi Ayaz?
Evet.
<laughs> Derslerde sürekli emojiler gönderiyor. E, ders başında, sonunda özellikle. Evet, şimdi bir özellik. Ben ekran paylaşacağım. Diyelim ki bir ders anlatıyorum ya da bir toplantıdayız şu anda. Ekranımı paylaştım, anlatımı yaptığımı düşünün. Bu esnada bazı istenmeyen durumlarla karşılaşmanız mümkün. Evet, şu an olduğu gibi mesela katılımcılardan birisi ekranımı karaladı. Şimdi bunun önüne geçmek, bunu engellemek. Öncelikle yukarıdaki araçlardan More bölümünden Disable Annotation for Others. Bu özellik diğerlerinin ekranı çizmesini engellemiş oluyor. Bu özelliği pasif etmiş oluyor. E, mevcut çizimi de yukarıda yine Annotate bölümünden Clear ve Clear All Drawings diyerek de bütün yapılan çizimleri ya da işte o an sizin ekranda yaptığınız çizimler var ve onu silmek istemiyorsunuz. Katılımcıların çizimlerini silmek istiyorsanız mesela ben de şöyle bir çizim yapmış olayım. Clear Viewers Drawings. Hani katılımcıların çizimlerini temizle, benimkileri değil diyebilirsiniz. Hala çizim yapıyor katılımcılar. Bu katılımcılar çok yaramaz sanıyorum.
<laughs> Ben yıldız atıyorum. <laughs>
Disable annotation for others diyorum ve Ayaz'ın maalesef üzülerek söylüyorum artık çizim yapamayacağını belirtmek <laughs> istiyorum. Bu özellik sayesinde katılımcıların ekranda çizim yapmasını engelleyebilirsiniz. Ortamımız süper bu arada. Arkada şömine yanıyor.
Ay gel. <laughs>
Şimdi alt tarafta Security diye bir buton var. Security butonu yine toplantı esnasında bazı güvenlik ayarları yapmanızı izin veriyor. Lock Meeting, toplantıyı kilitle. Toplantıya şu andan itibaren başka katılımcılar giremesinler. Bekleme odasını aktif et veya tıkladığımda şu an başında tik işareti var. Bekleme odası aktif demek. Profil fotoğraflarını gizle. Hani katılımcılar özellikle Gallery View'da e, kamera açmadılarsa orada bir profil fotoğrafı görünebilir. Burada eğer uygun olmadığını düşündüğünüz fotoğraflar varsa fotoğrafları gizle diyebilirsiniz. Orada sadece isimleri yazabilir. Ekran paylaşımı. Katılımcıların yapmasına izin vereceğiniz şeyler bakın. Allow participants to. Katılımcılar neler yapabilir? Ekran paylaşabilir mi? Şu an paylaşamıyorlar. Buna ben bastığımda ekran paylaşabilecekler. Bir katılımcının ekran paylaşımı için ona hostluk görevini komple devretmenize gerek yok. Ee, ekran paylaşım ayarını açarsanız, bu özelliği aktif ederseniz onlar da paylaşım yapabilir. Chat özelliği açık mı olacak, kapalı mı olacak? Katılımcılar isim değişikliği yapabilecekler mi? Katılımcılar kendi seslerini açabilecekler mi? Mute sesi kapatmak demek, unmute sesi açmak demek. Ses, kendi seslerini açabilecekler mi? Şu an açabiliyorlar. Bunu kaldırırsam benim ancak onlara ses açma isteği göndermem gerekir. Yoksa onlar kendi seslerini açamıyorlar hiçbir şekilde. Katılımcılar kamera açabilecekler mi? Start video kısmı o. Ve bir katılımcıyı kaldırmak, hani toplantıdan e, atmak bir nevi ve katılımcı aktivitelerini cezalandırmak, bildirmek gibi özellikler var. Bir de Ayaz bize şunu göstersin. Aa, chatten bir mesaj geldi.
Merhaba.
Ayaz Ersoy merhaba yazmış. Chat'i kapatalım ya. Böyle şey mi olur? Ders anlatıyoruz burada. Chat'ten merhaba yazıyor öğrenciler. Burada tabii öğrenciler kendi aralarında da konuşabilir. Hani herkese yazmak yerine özel mesaj da gönderebiliyor birisine. Chat'i açmış olmanız demek sizin göremeyeceğiniz, bilemeyeceğiniz bir şekilde onların kendi aralarında chatten konuşmasına da izin vermeniz anlamına geliyor. Onu da söylemiş olalım. Ayaz, bu sesi açma kapamanın bir kolay yolu mu vardı?
Ee, şey şöyle bir tane uzun çubuk gibi bir şey var, ona basılı tuttuğunda konuşabiliyorsun.
Evet. E, space tuşu, o tuşun ismi, boşluk tuşu aynı zamanda. Bahsettiği tuş Ayaz'ın. E, o tuşa basılı tutarak konuşabiliyoruz. Bu şöyle oluyor. Ben şu an mikrofonumu kapatıyorum.
Şu an mikrofonum kapalı, beni duyuyor musunuz?
Duymuyoruz.
E nasıl oldu o zaman? <laughs> Cevap verdin.
<laughs> E odadan ses geliyor.
Aha, anladım. Odadan ses geldi. Şu anda tabii ki video kaydında da şu an sesim çıkıyordur muhtemelen de toplantı esnasında katılımcılar şu an benim sesimi duyamazlar. Çünkü mikrofonum kapalı. Ben şu chat'i kapatayım, yoksa bu öğrenciler izin vermeyecekler konuşmama. Kapattım chat'i. Şimdi space tuşuna basılı tutarak mikro...
Duymuyoruz, duymuyoruz. Ses kapalı.
Ya videoda ses kaydı yapılıyor. Şu an videoda sesim kayıtlı oluyor. Sorun yok. Sıkıntı yok. Tamam mı?
Tamam.
Şöyle sesi şöyle açabiliyoruz. Şu an mikrofonum kapalı. Normalde işte mikrofona basıyoruz, açılıyor, konuşuyoruz, tekrar kapatıyoruz falan ya. Bence şu yön daha kolay. Bize öyle geldi en azından. Mikrofonunuz kapalıyken space tuşuna basılı tutarsanız basılı tuttuğunuz süre boyunca konuşabilirsiniz. O anlık bir şekilde, geçici bir şekilde mikrofonunuzu açmanızı sağlıyor. Bakın basılı tutuyorum. Ekranda geçici olarak sesinizin açıldığı yazıyor. Temporarily unmuted. Şu anda konuşabiliyorsunuz. Toplantı esnasında space tuşuna basılı şu anda elim. Çektiğim zaman yine mikrofonum kapandı. Şurada görebilirsiniz. Bu toplantılarda böyle anlık hemen bir şey söyleyeceksiniz. E, hatta farkında olmuyoruz, bazen konuşuyoruz. İşte hocam sesiniz kapalı falan <laughs> şeklinde şeyler duyuyoruz. Değil mi Ayaz?
Evet.
Alt tarafta record bölümü var. E, kayıt yapabilirsiniz. Toplantılarınızı kaydedebilirsiniz buradan. Breakout Rooms özelliği, grup çalışmaları yapabilirsiniz. Toplantılarınızda ya da derslerinizde katılımcıları gruplara bölebilirsiniz. Herkes kendi grubundaki kişilerle görüşebiliyorlar. Siz toplantı sahibi olarak grupları gezebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Başka Ayaz söylemek istediğin bir şey var mı bu Zoom'la ilgili?
Yo.
Hep ben konuştum ya. Sen de bir şeyler söyle. <laughs> Zoom, Zoom, Zoom kullanmayı seviyor musun Ayaz?
<laughs> Evet.
Keyifli, çok eğlenceli değil mi? Canlı derslere katılmayı seviyor musun?
Evet.
Ama okula mı gitmek isterdin? Canlı derslere mi devam etmek isterdin?
Okul.
<laughs> Okul değil mi? Evet, yine chatten bir mesaj geldi. Bu öğrenciler chat açık olduğu sürece boş durmuyorlar. Ayaz Ersoy'dan altı yaşındayım diye bir mesaj geldi. Ayaz, bunu sen mi yazdın? Evet, şu anda random gülme yaptı Ayaz.
Ha?
Hadi birkaç reactions gönderelim de emoji gönderelim, kapatalım.
Ben şu emojiyi ben şu emojiyi gönderiyorum. Öğrenciler chatte sürekli meşgul ettiği için bak. Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Bu emojiyi gönderiyorum.
Bir dakika. Ben de bir şey göndereceğim.
Hadi vedalaşmak için bir emoji gönderelim.
<laughs> Bir dakika.
Vedalaşma emojisi. El sallıyor.
En vedalaşma emojisi yok ki.
Şöyle bir şey buldum ben.
Sadece Raise Hand var.
<laughs> Raise hand var.
Hani nerede?
O biraz aşağılarda.
Raise. Bir dakika. Ben bakmaya çalışayım.
Evet Ayaz, emojini bekliyoruz. Oo güzel. Ben de el sallayayım sana. Kalp gönderiyorum sana Ayaz.
Ben de getiriyorum, dur. Zaten en başta vardı.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.